İzzet Antebi'nin eski eşi Didem Sarı, Çağla Şikel'le ilgili ifşa mesajlarını yayınlamıştı. İşin arka planında yeni bir skandal patladı. Şu sıralar ünlü oyuncu Tuvana Türkay'la yaşadığı aşkla magazin gündeminde yer alan iş insanı İzzet Antebi, 2009 yılında hayatını birleştirdiği Didem Sarı'yla geçtiğimiz yıl boşanmıştı. Eski eşiyle kanlı bıçaklı olan Didem Sarı, iddiaya göre Tuvana Türkay'a sosyal medyadan taciz içerikli mesajlar atmaya başladı. Konu hakkında suskunluğunu koruyan Türkay'ın tacizin devam etmesi halinde mahkemeye gideceği iddia edilmişti. Didem Sarı, İzzet Antebi'nin geçen yıl henüz kendisinden boşanmadan Çağla Şikel'le aşk yaşamaya başladığını öne sürmüş ve DM mesajlarını ifşa etmişti. Antebi ise Çağla Şikel'le yazışmalarının boşanmanın ardından gerçekleştiğini ve hiçbir zaman bir ilişki yaşamadıklarını belirtti. Öte yandan İzzet Antebi, Didem Sarı'nın ismini açıklamadığı yeni sevgilisinden de kendisini darp ettiği iddiasıyla şikayetçi oldu. Şikayetçi olunan yeni sevgiliyle ilgili yeni bir skandal daha patladı. TV100'ün haberine göre sosyetik Didem Sarı'nın sık sık Mangal Partisi'nden paylaşım yaptığı sevgilisi cinayetten hüküm giymiş, devlet tiyatrosu sanatçısı Kaya Akarsu'nun oğlu Kayacan Akarsu çıktı. Üstelik Kayacan Akarsu'nun güzellik uzmanı Selen A ile evli olduğu da öğrenildi. Kayacan Akarsu'nun boşanma aşamasında olduğunu Selen A, en son Nisan ayında görüştüğü Akarsu'nun Didem Sarı ile aşk yaşadığını bugün arkadaşlarının uyarısıyla gördüğünü açıkladı ve TV100'e şu açıklamayı yaptı. 2018 yılından beri evli olduğum ve boşanıp kurtulmaya çalıştığım adamın Didem Sarı ile beraber olduğunu öğrenince şoke oldum. Didem Sarı, Çağla Şikel'in eski eşiyle mesajlarını ifşa etmiş ancak kendisi de şu an benim hala resmi olarak evli olduğum adamla beraber. Kendisine beni bu büyük yükten ve beladan kurtardığı için teşekkür eden bir de mesaj attım. Ama bu adam çok tehlikeli. Cinayetten cezaevinde yattı. Bir sürü zararlı alışkanlıkları var. Benim bütün mal varlığımı sıfırladı. Ayağında bana uyguladığı şiddetten dolayı elektronik kelepçe var. Bu adamın gerçek yüzünü herkes bilsin diye bu açıklamayı yaptım.